Uzun bir süredir Orta Doğu'nun gündem maddelerinden bir tanesi İsrail'in tek taraflı Filistin'i ilhak planı gündemde. İsrail Başbakanı Netanyahu 1 Temmuz'da İsrail'in Batı Şeria ve Ürdün Vadisi'ni ilhak edeceğini duyurmuştu. Ama sahaya baktığımız zaman İsrail, yani Tel Aviv yönetiminin bunu gerçekleştirmesi pek mümkün gözükmüyor. Çünkü özellikle İsrail ilişkilerinde Ürdün'ün önemli bir yeri olduğu düşünüldüğü zaman Ürdün'ün bu konudaki görüşmeyi, yani Ürdün Kralı'nın bu konudaki görüşmeyi reddetmesi de düşünüldüğü zaman bölgede yalnız kalmış bir İsrail var. Hem Körfez ülkeleri hem Türkiye hem de diğer İslam coğrafyasındaki ülkeler bu Filistin'in tek taraflı ilhak kararına tepkili. Ve bugün 1 Temmuz İsrail Başbakanı Netanyahu ilhak kararının uygulanmaya başlayacağını duyurmuştu. Ama sahaya baktığımız zaman bunun uygulanması pek mümkün gözükmüyor. Daha önce İsrail basınında yer alan haberlerden gözümüze çarpan ve sahayı da bir anlamda araştırdığımız zaman ortaya şöyle bir gerçeklik çıkıyor. İsrail'in bunu bir anda uygulaması mümkün değil. Senaryolardan bir tanesi %30 oranında Ürdün Vadisi ve Batı Şeria'nın bazı bölgelerinin ilhakı gündeme gelebilirdi. Ama baktığımız zaman sahada hem bölgesel etkisi hem de Amerika Birleşik Devletleri'nin yeşil ışık yakmaması sonrasında İsrail bu planını bir müddet daha rafa kaldırmak zorunda kalacak. Yani İsrail'in tek taraflı olarak Filistin'in ilhak planının bugün uygulanması pek mümkün değil. Ve muhtemelen de İsrail Filistin'le ilgili bu kararını ertelemek zorunda kalacak. Uzun bir sürede kendi iç kamuoyunu konsolide etmek adına da İsrail Başbakanı Netanyahu bu ilhak planının halen geçerli olduğunu, masada olduğunun mesajlarını vererek kamuoyunu, kendine oy verenleri domine etmeye çalışacak, devam edecek. Ama gerçekte bakıldığı zaman başta bu planı tavsiye eden Amerika Birleşik Devletleri'nin, yani Washington yönetiminin yeşil ışık yakmaması en büyük etkenlerden bir tanesi. Bölge ülkelerinden de tepkiler değerlendirildiği zaman İsrail'in bu Ürdün Vadisi ve Batı Şeria'daki ilhak kararının olsa olsa ancak bir iki köyle sınırlı kalacağını size öngörebilirim. Toparlarsak İsrail, Filistin'in tek taraflı ilhak kararını erteleyecek.